Hocam, akciğerde nodül ve kitle ayrımı en çok gelen sorulardan bir tanesi. Akciğerde nodül nedir? Böyle bir durumda hastaların neye dikkat etmesi gerekir? Akciğerde kitle nedir? Böyle bir durumda da süreç nasıl işler?
Şimdi akciğerde nodül e, tabi radyolojik tanım olarak e, bir milimle otuz milimetre, yani e, üç santimin altındaki lezyonlara akciğer grafisinde veya tomografisinde gördüğümüz lezyonlara biz nodül olarak diyoruz. Nodül birden fazla olabilir veya tek olabilir. Ya soliter dediğimiz tek olabilir. Bu nodül, bu nodülün büyüklerine, üç santimin büyüklerine biz kitle olarak diyoruz. Eskiden daha büyüktü, yani beş santimin üzeri kitle, nodüldü, kitleydi. Ama şimdi artık o e, tanım düştü. üç santimin üzerindekilere kitle diyoruz. Nodüller genellikle herhangi bir şikayete yol açmayabilir. Tesadüfen çıkabilir. Ama kitleler genellikle e, şikayete yol açabilirler. E, nodülün e, hastada tespit edildiği zaman hastanın geçmişini bir araştırıyoruz. Yani sigara içiyor mu, herhangi bir geçmişte bir kanseri var mı veya tüberküloz geçirdi mi, herhangi bir enfeksiyon, hastalık geçirdi mi veya e, kist dediğimiz köpek kisti ile e, riski yüksek olan biri mi? Oradaki nodülün özelliği kişinin geçmişiyle bağlantılı olabilir veya hiçbir şekilde geçmişinde hastanın anamnezinde herhangi bir sorun olmayabilir. Nodül tespit edildiğinde nodülün özelliği bizim için çok önemli. Nodüldeki e, bazı malignite kriterleri var. Etrafa saygılı olması, e, ondan sonra radyolojik ölçümlerde e, bazı yoğunluk artışı olması, e, bunlar e, kanser e, değil veya kanserli olarak e, ayırt edebiliriz. Ama kitleler kesinlikle e, kanser olma ihtimali yüksek.